Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Asude Hanım karakteriyle sevilen başarılı oyuncu Servet Pandur'un evine konuk olduk. İşte Ömür Sabuncuoğlu'nun keyifli ev gezisi.
Büyük dedesi Don Vito Corleone.
Bu benim büyük büyük dedem. <laughs> Vito Corleone.
Kendisi de eski bir şarkıcı çıktı.
Bir ara şarkıcılık falan yaptım. Yok öyle el gibi soğuk olma gül.
Kızılcık Şerbeti'nin Asude Hanım'ı Servet Pandur evinin kapılarını ilk kez Show TV'ye açtı. Ev gezmesinde kahkahalar havada uçuştu. Sinemanın dev ismi Fatma Girik, Servet Pandur'a neden ateşli kadın diye hitap ediyordu.
Ateşli kadın.
Servet Pandur'dan bombalar. Kızılcık Şerbeti seyircisinin Abdullah Bey Asude Hanım yakıştırması için ne dedi?
Işıllığı nasıl ekart ederim?
Ekranların fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin dediği dedik, otoriter ve güçlü kadını Asude Hanım dizinin en sevilen karakterleri arasında.
Benim çatım altında yaşayın da demiyorum. Ama bu durumda bir düzen kuramazsınız. Bu düzende aileye bir bebek lazım.
Ömür Sabuncuoğlu'nun meşhur ev gezmelerindeki konuğu Asude Hanım karakterine hayat veren başarılı oyuncu Servet Pandur.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu pazar Kızılcık Şerbeti dizimizin Asude Hanım'ı yani sevgili Servet Pandur'un evine konuk oluyorum. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim valla. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Öncelikle ayrıca bir daha teşekkür edeyim. Çünkü evinizin kapılarını açtınız ilk kez.
Ne demek, ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyifli ev sohbetimize başlamadan Zeyna ile tanışmaya ne dersiniz?
Burada röportaj yapmaya geldiğiniz <laughs> Zeyna.
Merhaba Zeyna.
Zeyna ile bir kaza sonucu tanışan Servet Pandur bu güzel kediyi evinin bir bireyi yapmış.
Çocuklar geldi, Allah bir kediye işte araba çarptı. Gittim yavrum, bunun kalça kırılmış, kaçamıyor. Setimiz bitti. Hemen veterinere götürdüm. Her gün ziyaretine gittim. Sonra dayanamadım, dedim ben bunu eve alayım. Kedi depresyona girdi çünkü orada. Yemek yeden içmeden kesilmiş.
Evet.
Verecektim yani, birine vereyim, bir tane kedim var, iki kedi ne yaparım falan diye. Sonra veremedim.
Salonda 3 değerli ismin fotoğrafları var.
Evet, sizin akrabalar galiba. <laughs> Burada.
<laughs> Evet, Bu benim büyük büyük dedem.
<laughs> Tanıtalım.
<laughs> Vito Corleone. O da onun kedisi. <laughs> Ya böyle espri olsun diye aile resimlerinin arasına bir tane dedim Marlon Brando mu koysam hani sanki benim aileden gibiymiş diye. Sonra baktım mı Celal hocamızı da severim, İlber hocamızı da severim. Onlar da dedim böyle dursun, böyle onları görünce bir moralim yükseliyor. <laughs> Peki gülümsüyorum böyle.
Bu çekimi izledikten sonra bir iletişime geçerler.
<laughs> Belki eve gelirler ya bu kız benim resimleri koymuş bir ziyaret edelim diye.
Evde yediği akşam yemeklerini bir merasim haline dönüştürmüyor başarılı oyuncu.
Bu yemek masası. Akşamları burada mı yemek yiyorsunuz?
Evet, daha çok böyle bir tabağa bir şeyler koyuyorum. Böyle çok böyle bir sofra falan hazırlamam kendime. Böyle çok yemek şeyim yoktur, seremonim.
Hı hı.
Yemeği bir an önce bitirip <laughs> hayatıma devam etmek istiyorum.
İnanılmaz zayıfsınız.
Yani evet, bir de orada giydiğim kıyafetler beni biraz öyle gösteriyor. Çünkü işte Asude biraz, yani biraz değil muhafazakar olduğu için çok yapışan dar şeyler tabii ki giydirilmiyor.
Hı hı.
O yüzden onun etkisi var sanıyorum. Ekran zaten büyütüyor, irileştiriyor.
Evet.
Herkes zaten öyle diyor, ne kadar zayıfmışsınız falan. İşte ne kadar gençmişsiniz. Hani bütün oyunculara söylenen hemen hemen aynı şeyler bunlar.
Şu an evet hakikaten izleyicilerimize şaşıracak eminim.
Kitaplıktaki filler dikkatimizi çekiyor.
Özellikle mi 6 tane? Bunun hikayesini biliyor musunuz?
Evet, ev mi alınıyordu?
Aynen 7 tane olunca ev alınıyormuş. Sizi şu an...
Ha, ben o yüzden mi alamadım işte? <laughs> Ay bir file bakıyormuş ya benim.
<laughs> Aynen.
Ben de diyorum ne oluyor ben niye? <laughs> Hemen bugün gidiyorum, bir fil alıyorum. Bir hafta içinde de evimi alırım. <laughs>
Kızılcık Şerbeti'nin sert kadını Asude Hanım'dan çok uzak bir karaktere ve yapıya sahip Servet Pandur. Onun için her obje bir espri ve eğlence malzemesi.
Bildiğiniz bu da <laughs> hediye gelmişti.
Buralarda. Evet. Hediye.
Bunu da böyle karnına sürdüğün zaman para geliyormuş.
Öyle mi?
<laughs>
Sürelim o zaman.
Erdal'cığım ister misin? <laughs>
<laughs> Şu dönem herkes
Yani hepimizin paraya ihtiyacı var sonuçta.
Dolapta duran bir kolyeden de espri çıkarmayı ihmal etmiyor.
bir kolye var orada.
Ah!
Haberiniz var mı?
İşte böyle her yerlerden altınlar altınlar.
Unutulan kolye.
<laughs> Altınlar, eurolar, dolarlar. <laughs> Koyuyorum, unutuyorum.
Her şey çıkabilir.
Komik olduğu kadar marifetli de. Bu güzel vazoyu kendi elleriyle boyamış Servet Hanım.
Şu vazoyu ben boyadım.
Öyle mi?
Evet.
Aa, şahane. Neyle boyadınız?
Büyük sanat eseri. Cam boyası.
Cam boyası.
Evet. Böyle sade bir cam şeydi. Dedim dur bakayım, böyle boş kalınca insan bir şeyler yapmak istiyor.
Ne çok güzelmiş.
Ev gezisinde bir yerleri karıştırmadan olmaz. Çekmeceyi açalım bakalım bizi neler bekliyor.
Çekmeceyi merak ettim. Ne çıkar acaba?
Ay bilmiyorum.
Yün çıktı.
Böyle de sürprizli bir oyuncuyum.
Evet, gerçekten.
<laughs> Yün çıktı mesela, tarak var, ampul.
Ampul.
Ampul var.
Saç fırçası burada neden?
Saç fırçası.
Neden burada? <laughs>
Ekranların aranan yüzlerinden biri olan Servet Pandur, tercih edilen bir oyuncu olmasına rağmen birikim ve yatırım yapmamış.
Kendinize ait hiçbir şey yokmuş.
Yok, Evet.
Doğru mu? Nasıl hiçbir şey yani mesela?
Mal, mülk hiçbir şey yok. <laughs> Neden acaba?
O kadar sürttünüz şeyi, budayı. Olmuyor bir şey.
Demek ki Buda'nın kendisiyle konuşmam lazım. <laughs> Yani <laughs> Buda'ya şahsen gitmem lazım.
Bütün kazancını Japonya'da okuyan oğlu Mustafa Rüzgar'ın eğitimine harcamış Servet Pandur.
Tabii ki mesleğimde paramı kazandım ama daha çok onun eğitimine harcadım. Yani hani işte şuradan biriktireyim bir araba alayım, şuradan bir ev alayım falan filan olmadı. <laughs> Ona yatırım yaptım. Umudum onda.
İnşallah ne güzel.
Kızılcık Şerbeti'nde de bir anne bildiğiniz gibi. Asude Hanım ve Firaz sahneleri çok seviliyor.
Ben sana söyledim. Dozumuzu aldığımıza göre işimize başlayabiliriz.
Oğlum, Nursema'ya fazla yüz verme. Sonuçta bulunmaz Hint kumaşı değil. İlk annesini kaybeden de o değil.
Ne? Anneciğim.
Mustafa Rüzgar'ın Firaz'la benzer bir tarafı var mı oğlunuz?
Mizahi tarafları benziyor ya. Yani böyle gizli komiktir benim de oğlum. Ama tabii Firaz, Batuhan çok enerjik. Benim oğlum o kadar enerjik değil. Böyle yolda yürürsün falan, 10 metre arkandan <laughs> gelir yani, yan yana yürüyemezsin ki ben hızlı yürüyen bir insan değilim.
Salonda eski fotoğraflara bakarken Fatma Girik'le bir fotoğrafına rastlıyoruz.
Ha, bu çok özel benim için. Bu sevgili Fatma ablamla babalar, evlatlar.
Ha, Fatma Girik.
Fatma Girik'in fotoğrafın arkasına onun için yazdığı not çok güzel.
Bir gün böyle bir baktım, bu geldi. Fatma abla göndermiş bunu. Yaptırmış ve arkasına da
Canım servetim, meslektaşım, kardeşim, ateşli kadın. <laughs> Sakın beni unutma. Fatma Girik, yani sevgili Fatma Girik, hiç unutmamız mümkün mü zaten? Ben de çok severim.
Mümkün mü ya?
Nurlar içinde yatsın.
Peki neden ateşli kadın diyordu efsane Fatma Girik çok sevdiği Servet Pandur için?
Şimdi o ateşli kadın meselesi de ellerimi tutardı benim. Böyle, ay senin ellerin ne kadar sıcak. Ay sen çok ateşli bir kadınsın falan.
Şu an soğuk ama.
<laughs> Şu an soğuk. Senin sıcak.
Benim sıcak şu an, evet. <laughs>
<laughs> Böyle sen ateşli kadınsın falan. Ateşli kadın oradan geldi yani.
Salonun bir köşesinde oğlunun ona aldığı pikap var. Pikabın yanındaki plaklara göz gezdiriyoruz.
Mesela Madonna.
Madonna. Oo, az önce de <laughs> kulaklarını çınlattık ama.
Ray Charles. <laughs> Madonna'cığımın kulakları çınlasın. <laughs> Aa, Teoman.
Oo, en beklemediğim. <laughs>
Teoman'dan ve müzikten konu açılmışken Servet Pandur'un eski bir şarkıcı olduğunu öğreniyoruz.
Teoman'ın şarkılarını çok severim.
Tamam. Değil mi?
Evet.
Bu arada duyduğum kadarıyla sesiniz de çok güzelmiş.
Yani hani bir ara şarkıcılık falan yaptım da.
Nerede?
Okulda okurken konservatuvar bir yaz tatilinde dedim gideyim para kazanayım. Belki bir ev alırım diye. <laughs>
Oyunculuk öncesi şarkıcılık yapmış bir dönem.
O dönem bir Göksel bir barda çalışıyordu. O gece gittim. O kalktım orada İspanyol meyhanesini söyledim falan. Dediler ki teklif geldi hani siz Göksel'le çok yoruluyor. Hani Göksel'e eşlik et.
Hı hı hı.
Biraz onu dinlendir falan.
Hı.
Ya istemedim çalışmak.
Göksel'in kendisine hediye ettiği repertuar defterini de hala saklıyor.
Yabancı söylüyordum, Azeri söylüyordum. Hatta repertuarım yoktu. Göksel'e dedim ki bana repertuar defterini ver. Hani bir şarkılara bakayım, bir şeylere bakayım.
Verdi mi?
Verdi. Hala durur hatta. O da bir yerlerde.
Eskilerin efsane isimlerinden rahmetli Tanju Okan'ın vokalistliğini bile yapmış Servet Pandur.
Peki hiçbirinin vokalistliğini yaptınız mı?
Ah, yaptım.
Kimin?
Tanju Okan'ın.
Gerçekten mi? Aa.
Madem eski bir şarkıcı, ondan güzel bir şarkı dinlemezsek olmaz. İşte Servet Pandur'un sesinden El Gibi.
Yok öyle el gibi soğuk olma gül, sana gülmeler yaraşır.
Bence arada sürprizler yapıp sahneye çıkmalısınız.
Ah, bilmiyorum, teklifleri açayım. <laughs>
Bundan sonra gelecektir eminim. Böyle de bir uğrumuz var.
Salonu gezerken örgü konusunda da marifetli olduğunu öğreniyoruz.
Bunları ben ördüm.
Gerçekten.
Evet.
Oo.
Kışın örmüştüm bunları.
Pandemide mi?
Yok, pandemi de <laughs> değil. Düşün, pandemi dışında ördüm. Ne kadar bunalımdayım yani. Hani pandemi olsa <laughs> pandemi dışında bile pandemide gibi yaşıyorum.
Hesap.
Her hafta milyonları ekran başına kilitleyen Kızılcık Şerbeti'nin senaryolarını işte bu koltukta okuyor Servet Pandur.
Peki mesela senaryo geliyor.
Hı.
Sevgili Melis Civelek ve Zeynep Gül yazıyor.
Evet, evet.
Senaryo elinize geliyor. Hangi koltukta oturuyorsunuz? Okuyorsunuz.
Şurada.
Burada okuyorsunuz.
Evet. Burada okuyorum, sahnelerime bakıyorum, altlarını çiziyorum. Ezberime bakıyorum. Genel akış içinde duygu durumu nereden nereye geliyor.
Asude Hanım Kızılcık Şerbeti'nde replikleriyle de ünlü bir karakter.
Asude'nin en sevdiğiniz repliği hangisi?
Güzeldi o şey. Ben bağırılıp çağrılacak bir kadın değilim. <laughs>
Bir alalım bunu sizden.
Ben bağırılıp çağrılacak bir kadın değilim.
<laughs> Bir Asude. <laughs>
İşte Servet Pandur'un bahsettiği o replik. Asude Hanım bu repliği dizinin 80. bölümünde Görkem'e sarf ediyordu.
Ben öyle bağırılıp çağrılacak bir kadın değilim. Kimsenin deliliğini de alttan almam. Hastaysa kapatın bir yere yatsın, tedavisi de olsun.
Peki bu karakterle birlikte sokakta gördüğü tepkiler nasıl?
Kızan oluyor mu size dışarıda bu çocuğa neden bu kadar sert davranıyorsun diye?
Yani işte artık hani Nursema ile Firaz'ın evliliğini kabul et, işte oğluna sevgiyi göster falan. Aslında seviyor yani, sevmez mi? Tabii ki seviyor ama çok sert bir kişiliği var Asude'nin. Yani köşeli bir kadın.
Kızılcık Şerbeti fanları son dönemde araları yumuşayan Abdullah Ünal'la Asude Hanım'ı yakıştırmaya başladı.
Asude ile Abdullah Bey'i yakıştırıyorlar. Ne diyorsunuz, olabilir mi ileride?
Ne diyeyim? Yani olabilir, niye olmasın?
Işıl'ı ekarte ediyorsunuz o zaman.
Bilmiyorum Işıl'ı nasıl ekart ederim. <laughs> Herhalde onu, herhalde Işıl'ı beni öldüreceğim.
Ev gezmesine balkonla devam ediyoruz.
Doğayla baş başa kalmak istediğim zaman <laughs> buraya geliyorum.
Japonya'daki oğlunun odasında bir pilates topu dikkatimizi çekiyor.
Ve bir pilates topu.
Evet. Yine kullanmadığım bir spor <laughs> aleti. Yani aslında bunu aldım.
Kaç senedir?
Yok, bunu yeni aldım ya.
Çünkü bu inmemiş yani.
Evet, evet. Bunu şey yapıyorum Ömür. Öyle yatıyorum üstüne, omurga esnetme falan, bazen böyle ihtiyaç duyuyor insan.
Esneme. Hı.
Onda çok işe yarıyor yani, böyle bırakıyorsun, omurga açılıyor.
Odadaki aynaların karşısına geçip ayna ayna söyle bana demeyi ihmal etmiyoruz.
Aynalarla aranız iyi midir?
Ya seviyorum aynaya bakmaya. Yani her kadın gibi. <laughs> Hani nasıl görünüyorum, şuramda ne var, burası nasıl, bilmem ne.
Hı.
Ama herhalde bir müddet sonra aynalarla aramız çok hoş olmayacak. Yaş ilerliyor, belki de aynalardan kaçacağız bir müddet sonra.
Sanmıyorum. Var mı hiç sizde estetik?
Yani bakım var ama bazen arada çok minik botoks yaptırıyorum.
Hı hı.
Çünkü ekranda ben çok mimikli bir oyuncuyum.
Evet.
Tiyatrodan geldiğim için ekranda bazen aşırı kaş, alın oynaması çok fazla.
Fazla kalıyor. Daha doğrusu ekran biraz daha minik, daha minimal oyunculuk çok yakın çekimlerde. Arada gerçekten onu yaptırıyorum. Hem biraz kırışıklık açılıyor falan ama onun dışında yok.
Veda vakti. Bu keyifli ev gezmesi için Servet Pandur'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ömürcüğüm ben teşekkür ederim. Çok eğlendim. Çok güzel bir sohbet oldu. İyi bir gün oldu benim için. <laughs>
Benim için de öyle oldu. Zeynep'e ve Masal'a da teşekkür ediyorum.
Evet.
Evinizin kapılarını açtınız bize.
Ne demek, estağfurullah, her zaman beklerim. <laughs>
O zaman iyi pazarlar.
İyi pazarlar.
You and me belong together like cold iced tea and warm weather.